Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyit Kaçmaz'la
Oyun kaç yerde oynuyoruz kızım? Allah Allah, elinde dedi.
kasap dükkanından kaçış.
Aynen öyle, hadi oyunumuza geçelim. Oh, arabayla bir yere geldik.
Ne?
Ah, ne oluyor? Kız çıkamıyor o kız. Yusra.
Baba!
Bu biziz kızım. Kaç! Çabuk buradan çıkmamız lazım. Şişko. Ay dokunduk şişkoya. Kapıyı aç. Ne? Anahtar mı lazım? Anahtar mı lazım?
Hayır, burada kalacağız. Kesecek bizi.
Bizi kesmiş zaten. Daha ne kadar keseceğiz? Görmüyor musun? Aşağıdayız bak. Diğer parçalarımızı da parçalamadan burada çıkalım. Burada tek parça çıkamayacağız. Ki bir anahtar bulman lazım. Canım anahtar burada, aç şu. Abi korkuttun ya. Şurada ne? Abi ne oluyor? Kancaya takıldık.
Hangi kancaya?
Şurada kanca vardı kapı. Şurada kanca.
Ha mı?
Oğlum. Bak şu kancaya çarptık.
Önümüzde durma ya.
Çık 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 çık. Gerilimli bir müzik var içeride. Ya bu ne ya?
Sanki
Gözümüze geliyor.
biz buna oynamıştık gibi.
Bunu oynamadık kızım.
Hayır oynamıştık.
Buna benzer bir oyun oynadık ama bunu oynamadık. Emin olabilirsin. Gerilimli, çok gerilimli bir müzik var. Kasap nerede acaba?
Nasıl yani?
Gelecek mi gelmeyecek mi? Aha. Ne oluyor ya? Bir ses.
Gelecek.
Allah geldi, vallahi geldi. Ben sana ne dedim, gelecek dedim değil mi? Nereye gideceğiz?
Aa!
Patlattı beynimizi.
Sanki bizi inek gibi kesiyor.
Abicim şimdi çocuk soldan gitti. Aha, bir dakika, bura nereye çıkıyor? Allah Allah, odalara bak ya Rabbi. Aa çıktık. Vaa çıktık ya, oh.
Bizim kolumuz,
Bir dakika ya, yavaş. Yavaş.
ayağımız, vücudumuz,
Onlar ne?
ayak vücut,
Ayak vücutmuş gerçekten.
ayak vücut kafa.
Ay bir daha bir korku şeyi. Çık şuradan. Yusra. Arkadaki müziğin gerilimini alıyor musun?
K k k k
Arada böyle yapıyor. Diyor.
k k k k k kan.
Bu çocuk ne?
Ha, sosis.
Sosis varmış gerçekten. Artık sosis yemeyeceğim. Çok midem bulandı.
Sosisin suyu var mıymış yani?
Aha Allah Allah, vuruyor vuruyor vuruyor.
Ha?
Ay neredeyse bir daha vuruyordu.
Tamam, sakin geçelim burayı. Geçtik. Vurma oğlum sakın. Bir çocuk gitti, ses geldi. Tamam. Önemli olan bizim geçmemizdi. Aha aha. Bunlar ne, biftek mi?
Evet.
Evet, biftek işte. Bir dakika, bu kapı çalışmıyor.
Salam, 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 salam.
Ha şurada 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 şurada. Sol sol sol. Salam değil kızım onlar. Çocuk burada sıkışmış. Ne oldu canım? Yardım edelim mi? Abi bana kimse yardım edemez. Gidin buradan. <gasps> Duydun mu, gidin diyor. Tamam gidelim. Arkamıza bakmadan biz buradan çıkalım en iyisi. Fişi çektiler. Biz tekrar fişi geldi ve ayıldık. Zıpla bebeğim, hoppa hop. Buradan da devam et. Şimdi yukarı çıkacağız.
Salya.
Gösterim diyor. Bir şeyler olacak sanki.
Baba zombi okulundan kaçış gibi. Aynı.
Aç! Şunu aç, şunu aç. Hadi ah be. Gördün mü hileyi bak. <laughs> Hile yapıyorduk. Olmaz ama olur gibi oldu. Tamam. Çekelim. Hangisini çekeceğiz? Kapı mı açılacak? Allah'ım kasap gelmesin.
Hemen yetişeceğim bak, sonra kapanır.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ciddi misin?
Değil.
Geçtik geçtik, sıkıntı yok. Abi bu ne? Ay! Kasaba ne gerek var?
Aa, kan.
Makine bizi paramparça etti. Tamam oğlum, sakin olun ya. Çıkarıp çıkarıp durma şunları bak. Şimdi burası çıkacak, tamam.
Çıkarmak.
Tamam. Atladık. Geçtik be, oh be. Gerildim, her yer et. Aşağısı var. Burası. İnek dolu. Yerin altına inek şeyi kurmuş. Baksana. Yusroş.
Ne kadar üzücü verici.
Ya şimdi bir şey diyemiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Aha.
İnek.
İnekler bize bir şey yapıyor mu? Hiçbir şey yapmıyor. Canlarım bizi kurtaracağım. Gözlerine bak.
Hipnoz olmuşlar.
Hipnoz etmişler bunları. Vay hay vay.
Birisi kaçmış.
Birisi kaçmış gitmiş. Şimdi bakalım burada.
Kaçmamış, kesmiş.
Kesmiş mi? O her şeyi kesiyor kızım. Bizi de keser. Şurada ne varmış?
Atı da.
Tehlikeliymiş.
At.
Aç kapıyı. Ne oldu? Hey çocuk, bekle, beraber gidelim. Hu? Ha, o da neydi?
Bu ne ya?
Abi sen ne alakası var ya? Abi bırak bizi ya, gözünü seveyim. Çekil ya. Bunda ne muhabbet ediyoruz? Kaçmamız lazım. Geliyor. Ve diyor. Aha. Abicim nereye kaçacağımızı bilmiyorum. Aa çıktık. Çık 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 çık. Aa çıktık be.
Oh be.
Arkadan geliyor mu? O ne?
Ezildi, ezildi.
Allah'ını sever. Şimdi bunun mantığı ne? Bu burada niye dönüyor? Ne oluyor? Yusra. Kızım yürüsene biraz. Bu ne? Allah çocuğu.
Aa, kızdı gelmiş.
Aa çocuğu eziyormuş. Ben kendimi ezdirme niyetinde hiç değilim açıkçası. Ben şuradan böyle.
Aa, geldi.
Abicim. Anam gelme. Ne diyor? Fabrikadan asla sen çıkamazsın diyor. Aa! <laughs> Sosisleri koymuş önümüze, tuzakları. Allah. Yukarı çıkacaktık. Çıkayım mı? Abi gitti ya. Nereye gitti o? Bak şöyle olunca duruyor, öyle olunca geliyor. Biz nereye gideceğiz kardeşim? Çok hızlı gitti ya. Vallahi billahi ya. Çocuğu. Aha çocuk için ışıklar kapandı. Çocuk kaçsana. Seni şimdi parçalayacak bak kasapçık. Abi karanlığı niye verdiniz? Buraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Buraya.
Şu kapıyı aç bakayım da.
Tabii ki biz bitişe gitmek için.
Aha oğlum otur otur. Çocuk gel. Ara çocuk kaldı. Güle güle. El salla madem. O kaldı. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.
Zombi okulundan kaçışta böyle gidiyordu.
Kaçtık diyor. Tamam kaçtık. Şimdi dur. Yürüme hızı, zıplama gücü. Şimdi tekrardan gireceğim.
La.
Baba işte bu. Aha. Merak ediyorum bakalım ne oluyor. Oğlum gelebiliyor musun? Şş.
Hayır, git daha oraya.
Merak ettim ya.
Geç oraya. Geç oraya.
Şuradan gidelim. Vallahi oyunu böyle bitirseydik var Yusra. Bir dakika sürerdi biliyorsun değil mi? Hadi kasapçık gelsene canım. Yok gelmiyor. Yusuf'um gelmiyor. Kasap burada gelmiyor. Neyse biz bitişe doğru gidelim dedim. Bittik. Komple bittik yani, anlıyor musun? Nereye attı bizi? Ha şimdi gelir. Ama neyse bitişe geldik. Gelmezse gideceğim. Aa bir daha geliyor. Tamam ben bir daha kaçacağım bundan. Uhuhu, gel bakalım şişko kasap. Yemiş yemiş şişmiş dana yavrusu olmuş. Huhu.
Tamam, burada bırakıyoruz. Sinirlenme şişko benim. Anam yemiş yemiş kafası bile balona dönmüş. Arkadaşlar korkunç kasap dükkanında kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben yapıyorum. Unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.